Brawl Stars'ta Lumi ve Draco ayrımı kalıyor. Nasıl? Ama ilk öncelikle Brawl Stars seviyorsan like atıp abone olmalısın. Bildiğiniz bu çizimimde görüyorsunuz. Bakın. E, bu Hopper Bull, bu Eddie Draco, bu Eleven Lumi. E, bir dakika. Hopper Bull, El, Eddie Draco, Eleven Lumi, e, Dustin Nita, e, Will Gus, e, Scoopeli Berry. E, burada da benim kostümlerim var anladığınız üzere. E, benim görsellerimden ne anladınız? Tabii ki Draco ve Lumi ayrı kalıyor. Ama Brawl Stars'a giriş ekranına bakacak olursanız ayrı kalmıyor. Tabii ki ben ha, renklerine göre böyle bir çizim yaptım. Sizce Draco ve Lumi ayrı mı kalmalı? E, kalmamalı diyenler like atsın, kalmalı diyenler kalmalı diyenler abone olsun.